Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhârî.
Efendim Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Benden Ekrem Demirli. İmam Buhari ile başlıyoruz. Biliyorsunuz Düşünce ve Hayat'a. Kitab-ı Mevakit-i Salah, namaz vakitleri kitabı bahsine başladık. Yani namaz kitabının bir bölümü bu. Namaz vakitleri ve faziletleri. Bab-ı Mevakiti Salah ve fadliha ve kavlihi inne salah kânet alel mu'mine kitaben mevkuta. Şimdi bu yani aslında namaz sadece hani kendisi farz kılınmadı, vakitleriyle farz kılındı. Bu bakımdan namaz zaman şartına bağlı ibadetlerden bir tanesidir. Mekan şartı yok. Mekan sadece temiz olmalı. Herhangi bir yerde kılınabiliyor. Mesela hac öyle değildir. Hac hem namaz hem mekan hem zaman şartı olan tek ibadettir. Dolayısıyla mesela zekat da öyle. Mesela zekatta zaman şartı vardır ama kişi şartı yoktur. Yani mekan şartı yoktur. Oruçta mesela yine zaman şartı vardır filan. Hac ise hem zaman hem mekan şartı olan tek ibadettir. Yani Arafat'ta bir gün bulunma şartıyladır hac ibadeti. Bu da bu ayet-i kerimeye dayanıyor. Yani Allah namazı insanlara belli vakitler olmak üzere farz kılmıştır. Şimdi birinci hadis-i şerife geçelim. Şimdi diyor ki Ömer İbn Abdülaziz bir gün ikindi namazını geri bıraktı. Ömer İbn Abdülaziz dediğine göre yani üçüncü nesilden veya ikinci nesilden birisinden söz ediyoruz. Emevi halifesi ve çok tabii muhterem bir adam Ömer İbn Abdülaziz. Yanına Zübeyir bin Avvam'ın oğlu Zübeyir bin Avvam sahabeden biliyorsunuz, Aşere-i Mübeşşere'den Urve girdi. Ona şunu haber verdi. Mugire İbni Şube Irak'tayken bir gün namazı geç bırakmıştı. Bunun üzerine Ebu Mesud el-Ensari onun yanına girdi ve ey Mugire, bu namazı geç bırakmak nedir? Kati bilmez misin ki Cibril indi namaz kıldı. Resulullah da ardında kıldı. Sonra bir daha kıldı, Resulullah da kıldı. Sonra bir daha kıldı, Resulullah kıldı. Sonra bir daha kıldı, Resulullah kıldı. Sonra bir daha kıldı, Resulullah da kıldı diyor. Şimdi devam ediyor tabii. Sonra işte bununla emrolundum dedi. Yani diyor ki yani sadece hani vahiy getirmedi, aynı zamanda namaz vakitlerini Cebrail aleyhisselam getirmiş oldu. Ve Peygamber Efendimiz de bununla emrolundum dedi. Bu sözlerin sonunda Ömer İbn Abdülaziz Urve'ye söylemekte olduğunu iyi bil. Namaz vakitlerini Resulullah için ikame eden, yani vakitleri tayin eden Cibril'in kendisi midir dedi. Şimdi o da soru soruyor. Yani bu namaz vakitleri nasıl belirlendi? Şimdi bunu sorması çok enteresan. Yani normalde hani bunları biliyor hani olması lazım ama demek ki tabii henüz tabii Müslümanlığın daha teşekkül evreleri bu.
Bunu soruyor olması da çok enteresan yani. Yani acaba ne düşünüyor? Yani mesela namaz vakitlerini diyelim ki yani Cebrail Aleyhisselam belirlemedi veya bunu nasıl anlamak lazım? Mesela namaz vakitlerini Cebrail belirledi ya da belirlemedi. Belirlemediğinde kim belirliyor? Diyelim ki mesela peygamber mi belirliyor? Peygamber belirlediğinde bunu sünnet olarak mı mütalaa edecek filan? Aslında çok dikkat çekici bir hadis-i şerif bu. Bunun üzerine Urve'de Beşir İbni Mesud babasından böyle hadis aktardı dedi. Yine Urve şöyle dedi. Yemin olsun yani teyzem yani Hazreti Ayşe bana Resulullah'ın henüz hücresinde güneş varken ve gölge hücreden yükselmeden ikindiyi kılar olduğunu söyledi. Bu şimdi namazın vaktiyle ilgili bir şey ama bence namaz vakitleriyle ilgili söyleyebileceği en önemli yani ayet-i kerime okuduğu ayet-i kerimeydi ilk başta okuduğu yani Allah bunu vakitlere bağlı olarak farz kılmıştır. Ayet-i kerimesi çok önemliydi. İkincisi de bu hadis-i şerif olması lazım. Çünkü burada hadisin namazın vakitlerini belirleyen Cibril olmuş oluyor. Yani Cebrail Aleyhisselam olmuş oluyor. Dolayısıyla Ömer İbn Abdülaziz de buna şaşırıyor. Yani şaşkınlığını ifade ediyor. Bu açıdan yani önemli bir hadis-i şerif gibi okunabilir. Şimdi daha sonra da yani bu bölüm devam ettikçe belki benzer konuları göreceğiz. İkinci bir hadis-i şerif var. Diyor ki Babu kavlillahi Teala munibine ileyh. Hepiniz ona dönün ve tekuhu akimus salâ ve la tekunu minel müşrikin. Yani namazı kılın ve müşriklerden olmayın ayet-i kerimesi hakkında. Şimdi İbn Abbas diyor ki Abdülkays heyeti yani bu bir kabile geliyor. Resulullah'ın huzuruna geldi ve biz şu topluluktan Rabia kabilelerindeniz. Biz sana başka zaman değil, yalnız haram ayda ulaşabiliriz. Ha, bu hadis-i şerifi hatırlarsanız daha önce okumuştuk. Hadis bahsinde veya imam hangi bahsi unuttum ama ilim kitabında da olabilir. Orada geçmişti. Yani peygamberin birini tayin etmesi bahsi. Şimdi diyor ki haram aylar olduğunda tabii savaş olmadığı için uzaktan gelebiliyoruz. Yani kimse bize saldırmıyor ama onun dışında gelemiyoruz. O zaman bize birisini tayin et de diyor. Sen o halde bize bir şey emret de biz onu senden alalım ve arkamızda o kalanları ona davet edelim dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben size dört şey emrediyor ve dört şeyi yasaklıyorum. Allah'a iman etmek dedikten sonra Allah'a iman etmeyi onlara şöyle tefsir ediyor. La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah olmadığına ve benim Allah'ın Resulü olduğuma şehadet etmek, namazı doğru kılmak, zekat vermek, ganimet aldıklarınızın 1/5'ini bana vermenizdir. Dabba, hantem, mukayyer ve nekirden yasaklıyorum sizi diyor. Bu da şarap üretmeyle yani ilgili bir konuymuş. Şimdi burada namaza devamlılıkla ilgili bir şey söylüyor. Yani namazı kılın diyor ama namazın vakitleriyle ilgili bir şey söylemiş değil. Namazı doğru kılmak üzerine yani babu el bey'a ala ikameti sale, namaz kılma hususunda peygambere biat edilmesi bahsi. Bu konuda bir şey. Bab başlı 3. bab. Diyor ki dolayısıyla ikinci hadis-i şerif biraz hani konuyu teyit ediyor ama aslında tam vakitlerle ilgili değil. Şimdi Peygamber Efendimiz biliyorsunuz sahabeden veya yeni Müslüman olanlardan zaman zaman şey alıyor, biatler alıyor.
Bunlardan bir tanesinden söz ediyoruz. Yani hangi konuda biat alıyor? Cerir bin Abdullah diyor, ben Resulullah'a namazı doğru kılmak, zekat vermek ve her Müslümana samimiyetle hayır isteyici olmak üzere biat ettim demiştir. Yani namaz kılmak, zekat, çeşitli konular. Yani bazen namaz kılmak, zekat kılmak, bazen ahlak konular, bazı başka konular filan Peygamberimiz müteaddit defalar söz alıyor. Aslında zaten biz yani kelime-i tevhidi getirdiğimizde bu sözü vermiş oluyoruz. Yani çünkü o sözlerin hepsinin aslında dayanağı yani elestü bi rabbiküme kal bela demiş olmadır. Ama Peygamber Efendimiz talim için, tedris için bunu tekrar tekrar yapıyor. Biraz daha vurgulu oluyor. Yani şu konuda söz verdim gibi, yani bu konuda biraz daha vurgu yapmış oluyor. Babu es-salatu kefaretun. Hani namaz bir kefarettir bahsi. Şimdi ben diyor Huzeyfe'den işittim diyor. Şöyle dedi diyor, Ömer'in yanında oturuyorduk. Ömer Resulullah'ın fitne hakkındaki sözünü hanginiz ezberinde tutuyor diye sordu. Ben ezberimde tutuyorum. Hem de Resulullah'ın söylediği gibi dedim. Ömer ona, yani Hazreti Peygamber'e yahut buna bu söze karşı çok cesursun dedi. Yani enteresan, yani Peygamber diyor, fitne hakkında bir hadis söyledi. Bunu aranızda ezberleyen var mı diyor. O da ben tutuyorum diyor ama cesursun diyor. Yani hani diyebilirsin ki tam bilemiyorum ama herhalde şöyledir gibi. Çünkü daha sonra mesela hadis rivayetleri başlayınca Peygamber Efendimiz hani şöyle dedi değil de böyle ya da buna benzer bir şey söyledi denilir. Yani böyle kesin bir hüküm vermek pek ifade edilmez. Cesursun yani eleştirmiş oldu. Yani peygamber hakkında bir şey söylerken veya bir şey aktarırken daha dikkatli ol gibi bir uyarıda bulunmuş oldu. Ondan sonra ben de şöyle dedim. İnsanın ehli, malı, çocukları ve komşusu yüzünden uğradığı fitneye namaz, oruç, sadaka, iyiliği emir, kötülüğü nehiyle kefaret olur dedim. Şimdi ben de demek ki konuyu yanlış anlamış. Şimdi Hazreti Ömer onu düzeltecek. Bu yani sahabe demek ki konuyu yanlış hatırlıyor. Hazreti Ömer başka bir şey söylüyor. Sahabe diyor ki namaz diyor bir kefarettir diyor. Yani yukarıda başlıkta geçen şeyi kefarettir. Yani bir tür tövbedir. Yani dolayısıyla namazın hani ehemmiyetini yani özelliğini vurgulayan bir cümle söylüyor. Yani şu konumlarda yani aile, mal, çocuklar ve komşusu yüzünden uğradığı sıkıntıya karşı namaz bir koruyucudur hani demiş oluyor. Dolayısıyla yani sadaka hani belayı def eder mealinde bir şekilde yorumlamış oluyor. Şimdi Ömer diyor ki hayır diyor, sormak istediğim bu fitne değildir. Lakin denizin dalgalanması gibi dalgalanacak olan fitnedir. Yani Hazreti Peygamber böyle bir şey söylüyor. Yani denizin dalgalanması gibi dalgalanacak olan bir fitne gelecek diyor. Onunla ilgili bir şey hatırlıyor musunuz diyor. Bunun üzerine Huzeyfe, ey müminlerin emiri, o fitneden senin üzerine bir şey yok. Çünkü seninle onun arasında kilitli bir kapı var dedi. Yani herhalde nifak şeyi gibi. Yani bu konu seni ilgilendirmiyor diyor Huzeyfe. Bu biliyorsunuz işte Peygamber Efendimizin hani münafıklar hakkında özel olarak konuştuğu kişi kabul ediliyor sahabe arasında.
Ondan sonra Hazreti Ömer de bundan tereddüt ediyor. Yani dolayısıyla diyor ki Hazreti Hüzeyfe ona, hayır diyor, o seni ilgilendirmez diyor. Aranızda diyor bir kilitli kapı var diyor. Böyle şey olmaz. Ömer diyor ki kapı kırılacak mı yoksa açılacak mı diye sordu. Huzeyfe kırılacak dedi. Ömer o takdirde ebediyen kilitlenemeyecek dedi. Biz Huzeyfe'ye Ömer kapıyı biliyor mu diye sorduk. Huzeyfe evet. Yarından evvel bu gecenin geleceğini bildiği gibi biliyordu. Ben ona içinde hiçbir yalan yanlış bulunmayan bir söz söylemişimdir dedi. Ravi Şakik İbni Seleme el-Esedi, biz kendimiz Huzeyfe'ye sormaya cesaret edemedik de Mesruk İbni Evda'ya kapı kimdir diye sordurduk. O da kapıyı ondan öğrenip kapı Ömer'dir dedi. Çok enteresan. Çok enteresan. Yani şimdi fitne çıkacak. Yani Müslüman dünyada Müslüman bunu normalde hani böyle kişisel münafıklıkla ilgili hani diye ben düşünüyordum ama burada öyle değil. Huzeyfe diyor ki ben diyor konuyu biliyorum diyor. Peygamberimiz diyor yani burada Ömer övmüş, yani çok övmüş. Yani Ömer fitnelere karşı bir kapıdır, kilitli bir kapıdır diyor. Peki diyor kapı kırılacak mı diyor. Kırılacak diyor. Ömer diyor burada kendini kastedildiğini anladı diyor. Ondan sonra biliyordu diyor yani Huzeyfe diyor. Dolayısıyla şimdi Ömer vefat ettikten sonra veya şehit edildikten sonra Hazreti Ömer Efendimiz, ondan sonra o kapı kırıldı ve toplumda fitneler ortaya çıkmaya başladı. Tabii bu yani Hazreti Osman zamanı tam olarak fitneler zamanı, sıkıntılar zamanı değil ama netice itibariyle yine ondan sonra bu sıkıntılar yaşanmış oldu. Evet. Burada şimdi hadisin bu kısmı aslında başlıkla ilgili değil. Hadisin başlığıyla ilgili olan kısım sadece birinci bölümde zikredilmiş olan namaz kefarettir. Yani bütün birçok ibadet gibi namaz da kefarettir. Yani dolayısıyla şimdi namaz hani sadece namazı kılma değil, aynı zamanda tövbedir, aynı zamanda kefarettir, aynı zamanda belaları def eder, aynı zamanda insanın yükünü hafifletir vesaire gibi böyle birçok özelliği vardır anlamında söylemiş oluyor. Ama diğer hadis aslında hakikaten tartışmaya çok uygun, yani çok müzakere edilmesi gereken bir hadis-i şerif bu. Yani Hazreti Ömer'in korkuları, endişeleri, yani acaba başka hadisleri nasıl anlamış, nasıl yorumlamış? Yani onu mesela Ömer hatırlamıyor, diğerleri nasıl hatırlasın filan gibi. Böyle çok enteresan bir hadis. Yani fitne nedir mesela? Hakikaten başlı başına çok iyi bir çalışma konusu o. Hadis-i şeriflerde bir toplumsal fitne konusu nasıl işleniyor? Yani filan hakikaten çok iyi bir çalışma konusu olabilirdi bu. Evet, fitneye karşı kapı Ömer'dir. Kilitli kapı Ömer'dir. Allah hepimizi tabii öyle kilitli kapı eylesin yani. Beşinci hadis İbn Mesud şöyle diyor. Bir kimse yabancı bir kadından bir öpücük aldı. Müteakibden o zat peygambere geldi ve olan işi ona haber verdi. Bu hadis üzerine Aziz ve Celil Allah şu ayeti indirdi. Yani bir kimse yabancı bir kadından bir öpücük nasıl yapmış bunu? Yapmış işte. Yani Peygamber Efendimiz'e geliyor.
Bu kadının Ensar'a mensup olduğu bilinirse de ismi kasten meçhul kalmıştır diyor. Bu adam da en sahih kavle göre Ebul Yeser Ka'b bin Amr bin işte Ensari Es-Selemi'dir diyor. Akabe ve Bedir'de hazır bulunan sahabilerdendir diyor. Bu zat diyor Hasbel Beşeriye işlediği kabahatten son derece pişmanlık göstermiş. İnsanların gözlerinden hali olan bir yerde masiyet işlediği halde hafsalaya sığmaz bir cesaret ve fazilet göstererek çaresini bulsunlar diye evvela sahabilerden bazılarına, sonra Peygamber Efendimiz'e geliyor. Ve kendisine ceza uygulanmasını istiyor. Şimdi zina etmemiş aslında şeye göre. Tirmizi'nin rivayetinde Ebul Yeser şöyle diyor. Hurma satın almak için bana bir kadın geldi. Evde daha iyisi var dedim. İçeriye beraber girdik falan filan. Bunun üzerine Ebu Bekir'e uzun bir hadismiş yani. Gelip meseleyi anlattım. Tövbe et, kendini rezil etme dedi. Ömer'e gidip anlattım. O da tövbe et de kendini rüsvay etme, kimseye haber verme dedi. Bunlar şimdi çok enteresan şeyler. Yani tövbe et ama yani gidip yani böyle kendini rezil etme. Çok enteresan mesela. Sabredemedim. Resulullah'ın yanına gittim. İşi arz edince Allah yolunda gazveye gitmiş bir Müslüman karısına böyle mi bakarsın buyurdu. Ebul Yaser bunun üzerine kendisini cehennem ehlinden olmuş zannıyla bu saate gelinceye kadar keşke iman etmemiş olsaydım diye temennide bulundu. Ondan sonra bu Ekimi Sale ayeti geldi. Muaz'dan gelen bir rivayette de Ebul Yesar'ın Ya Resulullah, Allah'ın emrettiği haddi bana uygula demesi ve bu sözü tekrar etmesi üzerine mübarek yüzünü çevirdiği ve namaz kıldıktan sonra ayetin nazil olduğu zikrediliyor. Enteresan. Hakikaten çok değişik bir hadis-i şerif. Bu hadis üzerine diyor Cenab-ı Hak diyor şu ayet-i kerime ve akimis salate tarafeyn nehar, gündüzün iki tarafında gecenin de yakın saatlerine de dosdoğru namaz kıl. Çünkü güzellikler kötülükleri giderir. Bak bu çok güzel oldu. Yani bu hadis-i şerifi rivayet etme tarzı çok iyi oldu İmam Buhari'nin. Yani şimdi diyor ki bu ayet-i kerime şunun üzerine nazil oluyor. Yani şimdi hadis tam ifade etmiyor ama hani mesele tabii sadece öpme değil galiba. Çünkü ceza istiyor. Yani had cezasının uygulanmasını istiyor. Bunun üzerine diyor ki işte Hazreti Ebubekir işte bunu söyleme diyor. Ömer bunu söyleme diyor. Ayet-i kerime diyor nazil oluyor diyor. İşte şu şu vakitlerde namaz kılınız. Çünkü innel hasene tuzibne seyye. İyilikler kötülükleri giderir. Dolayısıyla şimdi hani aslında günaha karşı en doğru tövbe iyilik yapmaktır. Yani hasenat yapmaktır demiş oluyor. Dolayısıyla burası yani namaz kefarettir bahsine çok uygun ve çok enteresan bir örnekle verilmiş oluyor. Gerçekten muazzam bir hadis yani oldu bu gerçekten. Daha İmam Buhari çok doğru bir yerde zikretmiş oldu. Babu fadlı salati li vaktiha, namazı vakti içinde kılma bahsi.
Şimdi diyor ki Abdullah İbni Mesud'un evini işaret ederek diyor, bize şu evin sahibi aktardı. Abdullah İbni Mesud yani söyledi diyor. Ben peygambere amellerin hangisi Allah'a daha sevimlidir diye sordum. Hazreti Peygamber vaktine kılınan namaz buyurdu. Sonra hangisi dedim peygamber ana babaya iyilik dedi. Abdullah dedi ki sonra hangisi dedim peygamber Allah yoluna cihad etmek buyurdu. İbni Mesud bunlar bana Resulullah yani söyledi diyor. Daha ziyadesini soraydım yine bana haber verecekti dedi. Şimdi dolayısıyla namazı vaktinde kılmak en makbul ibadet olarak zikrediliyor. Şimdi bu konuda bazen böyle farklı farklı hadisler olabiliyor. Yani farklı farklı yorumlar olabiliyor. Mesela bu da hani mesela başka bir vesileyle başka bir hadis hani zikrediliyor. Ama burada hani hadisin başlığı bakımından uygun bir aktarım oldu. Altıncı bab, babu es-salavatul hams kefaretun, yani beş vakit namaz kefarettir. Şimdi Ebu Hureyre Resulullah'ın şöyle duyduğunu söylüyor diyor. Reyinizi söyler misiniz? Birinizin kapısı önünde bir akarsu bulunsa, yani böyle bir akan bir su bulunuyor. Her gün 5 defa diyor onun içinde yıkansa ne dersiniz? Bu yıkanma onda kir pas bir şey bırakır mı diyor. Sahabeler hayır diyor. Bu onun kirinden hiçbir şey bırakmaz diyor. Aslında şöyle normalde hani peygamberin bu konudaki üslubu şudur veya sahabenin üslubu şudur. Peygamber böyle bir şey sorduğunda sahabe Allah ve Resulü alem derler. Yani Allah ve Resulü daha iyi biliyor derler. Ama burada öyle demişler yani evet. Peygamberimiz buyurmuş ki 5 vakit namazda işte bunun gibidir. Onlarla Allah Teala günahları siler götürür demiş. Bu hani yine namaz kefarettirle ilgili bir ifade. Babu tadyi'is sala an vaktiha. Yani namazı kendi vaktine kılmama hani bahsi. Şimdi diyor ki Enes diyor Haccac namazı vaktinden tehir edince peygamber zamanında mevcut olanlardan hiçbir şey tanımıyorum dedi. Kendisine namaz peygamber zamanında mevcut olup devam eden bir şeydir. Binaenaleyh bu umumi selbedici kaziye nasıl doğru olur denildi. Enes cevabında o kendisinde zayi kılmalar, tağyirler yapıp zayi etmiş olduğunuz bir şey değil mi dedi. Bu çok enteresan bir hadis-i şerif oldu. Tekrar ben Arapçasını okuyayım. An Gaylan an Enes gale ma arifu şey'en mimma kâne ala ahdi nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi diyor ki ben diyor peygamber zamanında olan hiçbir şey bilmiyorum. Yani aşina değilim diyor. Gıle es-sala, yani şöyle anlaşılıyor. Yani her şey değişti, her şey bozuldu. Yani peygamber zamanına göre her şey başkalaştı diyor herhalde. Deniyor ki peki diyor namaz diyor. O da diyor ki mesela as-salatu gale eleyse dayyatum ma dayyatum fiha. Yani namazda zayi ettiniz. Bu zayi etme meselesi şimdi bir ayet-i kerimede geçiyor. Onlardan sonra gelen bir topluluk işte namazı zayi ettiler filan. Yani burada mesela namaz zayi ettiler daha çok böyle vaktinde kılmadılar gibi ve vaktinde yani şey yapmadılar gibi yani böyle yorumlanmış oluyor. Dolayısıyla namazı vaktinde kılmış olmak ama bu hadis-i şerif gerçekten çok enteresan, üzerine düşünmek lazım.
Namazın zayi, şu aşağıdaki dipnotu Kastalani'den aktarıyor. Diyor ki namazın zayi kılınması vakti çıkıncaya kadar geri bırakılmasıdır. Yani vaktine kılmamak. Bir de namaz zayi kılmak müstehap olan vaktinde geri bırakmaktır denildi. Namazın zayi kılınmasından murat vaktinden çıkartılmasıdır filan diye böyle cümleler kullanmış oluyor. Başka bir hadis-i şerif. Şimdi Osman İbni Revat şöyle demiştir. Ben Dımaşk'ta Enes bin Malik'in yanına girdim, ağlıyordu. Ona seni ağlatan nedir dedim. Enes, beni Resulullah zamanında erişmiş olduklarımdan namaz müstesna hiçbir şeyi tanımaz olmaklığım. Aa, çok enteresan ya. Çok enteresan. İşte bu namaz dahi zayi edilmiştir dedi. Yani Medine'den sonra yani konu o kadar değişiyor ki diyor. Bu şimdi neredeymiş burada bakalım. Şöyle demiştir. Dımaşk'ta tabii Şam'a gelmiş. Yani Şam'da Medine yok. Yani Medine'deki her şey değişmiş. Yukarıki hadiste şu an oturdu. Yani hiçbir şey yani Medine'ye göre değil. Her şey değişmiş. Yani ticaret değişmiş, insan ilişkileri değişmiş, şu değişmiş, bu değişmiş. Bazı diyorlar namaz da değişmiş. Çünkü bu namaz da vakti değiştirilmiş yani vakti bozulmuş yani. Çünkü sahabe tam vaktinde kılıyor herhalde o anlamda. Bu namaz dahi zayi edilmiştir demiş oldu. Şimdi Enes bin Malik Irak valisi Haccac'dan şikayet Dımaşk'a gelmiştir. Resulullah zamanında gereği gibi ve zamanında yapılan ibadetlerin hiçbirini Şam ve Basra emirlerinde müşahede ettiklerinde bulamadığını, namaz ibadetinin bile vaktinden çıkartılmak suretiyle zayi edilmiş olduğunu söylüyor burada. 8. Bab, Babu el musalli yunaci rabbehu azze ve celle. Namaz kılan kişi Rabbine münacaat ediyordur. Şimdi bu da yani namazın vasfını yani anlatan bir şey. Hazreti Peygamber diyor şöyle buyurmuş. Her biriniz namaz kıldığı zaman Rabbi ile münacaat ediyor. Peygamberimiz hadis-i şerif bu. Yani namaz kılan kişi Rabbi ile münacaat halindedir. O halde sakın sağ tarafınıza tükürmeyin. Ve lakin sıkıştığınızda sol ayağının altına tükürün. Yani şimdi namazda şimdi sağ tarafa tükürmeyin. Yani sanki böyle hani Rab'le konuşma ya da işte melekler falan yani böyle sağ tarafında var. Ama ayağınızın altına tükürün. Ondan sonra Said İbni Ebu Aribe Katade'den şöyle aktarıyor. Ön tarafına yahut önüne tükürmesin demiş. Yani ön tarafı yani Rabbin çünkü kıble tarafındadır. Dolayısıyla sağ demek yerine ön daha hani şey geliyor kıble dolayısıyla. Ondan sonra ayaklarının altına tükürsün. Şube de şöyle diyor. Önüne ve sağına tükürmesin. Ve lakin sıkışırsa ya sol tarafına ya da ayağının sol altı ayağının altına.
Hümeyd Enes'ten gelen bir rivayette ise şöyle diyor. Namaz kılmakta olan kimse kıblesine karşı ve sağ tarafına tükürmesin, sol tarafına yahut ayağının altına tükürür. Yani şimdi ne oldu? Buradaki hani bunlar tabii namazdaki riayet edilecek adapla ilgili ama esas vurgu nerede? Esas vurgu namaz kılan adam Rabbi ile münacaat ediyor. Bu cümle. Onun için şimdi namaz hakkında birkaç tane cümle öğrenmiş olduk. Bir, namaz kefarettir cümlesini öğrendik. Namaz vaktindedir cümlesini öğrendik. Namaz ibadetlerin en üstünüdür, en faziletlisidir cümlesini öğrendik. Şimdi burada ne öğrendik? Namaz kılan kişi Rabbi ile konuşandır. Yani demek ki 4-5 tane temel cümle yani öğrenmiş olduk. Burada kalalım. Önümüzdeki hafta inşallah buradan devam ederiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.